Kocaeli TÜGVA İl Temsilcisi, Kocaeli Gönüllü Kültür Teşekkülleri Dönem Sözcüsü Mustafa Salın, Ajans 9 moderatörü Çetin Gürol'a konuk oldu. Salın, TÜGVA'nın hiçbir görüşe entegre olmadan gençlere hizmet veren gönüllüler olduğunu ifade etti.
Bu aslında bir gençlik hareketi. Tamamıyla oturtacağımız yer burası. Çok net bir şekilde 35 yaş sınırı var mesela. Gençlerle birlikte gençlik için çalışma yapan bir vakıf. 56 tane Kocaeli'den sivil toplum kuruluşunun bir araya gelmesiyle oluşmuş bir hareket. Temel amaç birlikte hareket edebilmek, istişare ortamı kurabilmek. Çeşitli gruplar var. İşte yardım dernekleri var, gençlik faaliyeti yapanlar var. Tamamıyla başka yaş gruplarına odaklanmış olanlar var. Bu şekilde devam ediyor. Oradaki en temel mesele de birlikte hareket edebilmek. Biz gençlerle birlikte bir gençlik hareketiyiz ve tamamen siviliz. Zor bir işe oturuyor. Ben buradan TÜGVA içerisinde yani tüm illerde, Kocaeli'de, ilçelerimizde görev alan arkadaşlarımıza, sorumluluk alan arkadaşlarımıza da ayrıca çok teşekkür ediyorum. Yani çok büyük bir gizli kahramanlık yapıyorlar. Gerçekten gizli kahramanlar yani. Onları her zaman desteklemeye çalışıyoruz. Kitap kurdu her sene uygulanan bir yarışma.
Ne yapıyor mesela öğrenciler orada?
Kitaplarımız var, 3 tane. Bu kitapları okuyorlar. 4. ve 5. sınıflar, düzeltiyorum, 5 ve 6. sınıflar bir seviye, 7 ve 8. sınıflar bir seviye olacak şekilde. 3 ayrı kitabı var bu seviyelerin. Kitaplarını okuyorlar. Test usulü yarışmaya girip tek bir test tüm Türkiye'de aynı anda uygulanıyor. Aynı gün, aynı saatte. Kocaeli'de de 3200 civarında başvurumuz vardı. Bu 3200 öğrencimiz sınava girdiler ve yine dediğim gibi muhtemelen daha sonuç açıklanmadı ama Türkiye çapında bir derece bekliyoruz.
Derece.
Geçen yıl dördüncü olmuştu bir öğrencimiz. Onlar genel merkez tarafından ödüllendiriliyorlar şeklinde.
Ödüller nedir?
Ödüllerimizde neler var? Birinciye ailesiyle birlikte Umre veya Balkanlar turu koyuluyor. İkinciye bilgisayar, laptop bilgisayar, üçüncüye de elektrikli bisiklet şeklinde ödüller var.